Selamünaleyküm. Gördüğünüz gibi e, amatör kuluçka makinesi yoğurt kovasından. Ben e, bir arkadaştan görmüştüm. Adını hatırlayamayacağım. E, onun deneyimlerinden faydalanarak kendim de yaptım. Çok iyi sonuçlar aldım. Şimdi size e, dilim döndüğünce izah etmeye çalışacağım. Yoğurt kovası on kilo, on kiloluk. O arkadaş dokuz kilo demişti. Bir tane yoğurt kovası, bir tane ampul on iki watt beyaz ampul, e, duş, üç metre kablo aldım ben. İşte hepsi e, otuz T L'yi buldu. Bir tane cıvalı derece. E, işte on T L bu. on iki T L bu. Kablo bir buçuk T L. üç lira erkek duy falan. Hepsi otuz otuz beş liraya mal oldu. En altına süngerleri ben bu şekil yaptım ama dört tane ikiye iki karşılıklı da oluyor. Yani sıkıntı yok. Ee, altına iki bardak su. Onun üstüne başka bir yoğurt kovasının kapağını bu şekilde deldik. Sudan nem yumurtalara yansısın diye. Onu bu şekilde üstüne suyu koyduktan sonra koyuyoruz. Bu sağa sola oynamasını engelliyor süngerler. <clears throat> Dereceyi de yumurtaları koyduğumuz zaman biraz daha yukarıda olabilir. Ama yumurtaların hizasında olduğu zaman cıva e, direkt lambanın karşısında e, çok iyi yansıtıyor. Derece de zaten otuz yedi nokta yedi işaretini yaptık. Ee, yoğurt kovası kapağı. Üstüne biz e, dört delik açmıştık. Sağlı sollu. Ama yaz olduğu için şimdi Temmuz'un yirmisi mesela bugün. E, havalar çok sıcak gittiği için delikleri çoğalttık. Şu pamukları ısısına göre e, çok ince bir şekilde kapattık şu şekil. E, zaten e, yumurtalar on iki saat arayla ters düz yapıldığı için E, oksijen giriyor içine. Ama yine de en az iki üç tane açık bıraktık. İşte havalar yaz sıcak olduğu için daha fazla, yani pamuklara da ihtiyaç duymuyorsunuz aslında. Kendisi artıyor. Bu şekil çıplak şekilde sıcaklığı yakalayamadık. O yüzden şöyle bir kutu. Kutunun içine koyduk biz kovayı. Etrafında havluyla sardık. O arkadaşın dediği gibi. Ee, <clears throat> on sekiz güne kadar on iki saat arayla ters düz çevirdik. on sekizinci günde bıraktık. on yedi yumurta koymuştum. Bir tanesi şey çıktı, e, dölsüzdü, boştu. E, on yedi, on dört, on dört, iki tanesi de içinde ölmüştü. on dört tane bicimiz çıkmıştı. E, şu an hepsi sağlıklı. Zaten kanala da atıyorum sık sık. Çok şükür bir sıkıntımız yok. Daha sonra tekrar koydum. on iki yumurta, on bir tane de bıldırcın yumurtası. yedi tane bıldırcın çıktı. İşte dediğim gibi havalar çok sıcak gitti. Erken başladı çıkmalar. Biraz, e, çalıştığımızdan dolayı dereceyi de kontrol edemedik. Daha doğrusu aktif bir şekilde. Biraz yüksek de derecemiz. Yani biz üst kapakla dereceyi düşürmeye çalışırken havlu aklımıza gelmedi. Havluyu sonradan kenarlarından aşağı doğru indirerek şey yapabilirdik aslında. Sonradan yaptık ama biraz geç kaldık diye. O yüzden biraz az çıktı. on bir yumurtanın yedisi çıktı. iki tanesi içinde ölü olarak çıktı. Diğer ikisi boştu yumurtaların. Şuradan silikonla yapıştırdık. Şuna bir şeffaf şey yaptık biz ama pek hoşumuza gitmedi. Görüntü dereceyi hani içinden biraz bulanık oluyor. Daha böyle cam gibi net bir şey olsa olur. Ama güzel sonuç. Yani denemek isteyenler amatörlere tavsiye ederim. Bu arada ampulümüz on beş watt. O arkadaş on iki demişti ama biz on beş koyduk. Onu da es geçmeyeyim söylemeden. Yani kutunun büyüklüğüne ve, e, hacmine göre ampulü arttırıp düşürebilirsiniz. Ama şimdi o dokuz ile on ikisi, bizimkisi on. Biz o yüzden sanırım on beş koyduk. Ee, ama güzel bir sonuç aldık biz. Memnunuz. Ve hatta şimdi sırada hindi çıkarmayı düşünüyoruz. Ördek bicimiz de çıktı. Böyle.
Ben paylaşmak istedim. İnşallah herkes faydalanır, faydamız gelir. Teşekkürler.